Herkese selamlar. B V Portföy'ün sunduğu haftalık sohbetlere hoş geldiniz. Ali Cenk Gözen nasılsın demeyeceğim. Bu piyasada kötü olmak mümkün değil.
Bu, bu piyasada kötü olan zaten değil mi?
Sıkıntı.
Sıkıntı var demektir. İyiyiz hocam, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Rekorlar gelmeye devam ediyor. T L bazlı rekorları zaten gün be gün artıyor ama dolar bazlı da belli dirençleri kırdık. Ee, büyük para dirençleri direkt kırdı diyebiliriz. Perşembe günüydü galiba. Ee, üç yüz on dolarlar, hani teknik analiz e, paylaşanlar, bilenler, takip edenler diyeyim.
Hı hı.
Öyle bir dirençten bahsediyordu ama o direnç de kırıldı. Genel olarak piyasa iyi gidiyor. Geçen hafta bir hani biraz soluklanmak lazım mı, ne olacak diyorduk ama ne enflasyon verisi ne beklentiler aslında ileriyi fiyatlamaya devam ediyoruz. Burada tabii ki global paranın Borsa İstanbul'a akması da var. Yani global para Borsa İstanbul'a akıyor diyebiliriz direkt. E, yabancı portföyde rekor kırdı. Birazdan sen detayları da verirsin ama Ocak itibariyle alımlar devam ediyor. Birazdan sen böyle ilgi çekici daha <laughs> detaylar vereceksindir ama hem Ocak'ta hem Şubat'ta üst üste haftalık para girişi de devam ediyor. E zaten burada sen geçen haftalarda söylemiştin. E, gelişmiş piyasalara bir para akışı var. İşte doların değer kaybetmesi, emtiada ne olacağı bilinmiyor. Genel olarak bir tek bize özel değil, gelişmiş piyasalar akıyor diye. Ama geçen sene çok bundan faydalanamamıştık. Herhalde artık bu sene dibi görüp devam edeceğiz yolumuza.
E, çok ciddi bir yabancı ilgisi var dediğin gibi. Bu hatırlarsın işte iki bin yirmiden beri işte yabancı yatırımcıya gerek var mı yok mu diye hep tartışılıyor. Sosyal medyada da denk geliyorsundur. İşte yabancı olmadan gidebilir miyizle işte yabancı olmazsa olmaz diye böyle iki tane kanat var. İşte son dönemde aslında gerek yok, biz yerliyle de rally yaptık diyenler vardı. Doğru. iki bin yirmi iki aslında bir yerli rallisiydi. Hatta yan tahta rallisiydi de daha çok.
X tüm Y.
E, o da tamamen, tamamen aslında yabancıların çıkışı. iki bin yirmi ikide yabancı nette çıkış yapmıştı aslında Türkiye'de. Çünkü onlar işte faiz düşük, enflasyon yüksek, işte döviz tutuluyor falan, onlara bakmıyorlar. O anda bir risk gördükleri için, o an yatırım yapılabilir yerde görmedikleri için Türkiye'den çıkış yapmışlardı. Her ne kadar çok iyi bir borsa yılı olmasına rağmen. Bu sene de tam tersi, doğru şeyler yapıldığı için geliyorlar. Aslında ilk kez de gelmiyorlar. Yani iki bin yirmiden sonra aslında bu üçüncü ziyaretleri. İlk ziyaretleri Naci Ağbal döneminden önce oldu. iki bin yirmi birde Merkez Bankası değişikliğinden ardından da çok sert bir şekilde çıktılar. İkinci verdikleri kredi yine işte iki bin yirmi üç seçimlerinin ardından Mehmet Şimşek'in gelmesi ve Türkiye'nin tekrar ortodoks politikalara dönmesiyle başlamıştı. Hatırlarsın işte Mayıs seçimlerinden neredeyse yıl sonuna kadar çok iyi bir yabancı alımı vardı. Piyasaya da yansımıştı o. O da nerede bitti? on dokuz Mart'ta bitti. on dokuz Mart'tan sonra çok ciddi, ciddi satış yaptılar.
Bu aslında üçüncü ciddi anlamda girişleri ve Ocak ayında son altı yılın en güçlü ayı oldu giriş anlamında. Dediğim gibi birkaç tane veri vereyim. İşte stok şu an kırk iki buçuk milyar dolara geldi ve tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. iki bin yirmiden bu yana bu arada. Hı hı. Verinin öncesinde daha iyi yerler var ama e, E V D S'de bir de iki bin yirmiden sonrasını yayınlıyor Merkez Bankası.
Pandemi sonrası önemli. Aynen.
O yüzden onlara baktık. Çok yani ciddi anlamda bir ilgi var. Şimdi bunun devamlılığı herkesin kafasının soru işareti. Bir de belki şeyle girmek gerekebilir ilerleyen dakikalarda. Yani mecburen hani BIST otuz tarafının ağırlıklı e, iyi gittiğini görüyoruz. Çünkü oralarda pozisyon e, alabiliyorlar. E, BIST otuz X tüm Y ayrışması çok derindi. Yani ben işte Perşembe günü bir tweet attım.
Hı hı.
E, yüzde yirmi sekize yüzde on iki idi aradaki fark. Birileri şey yazmış yani Aselsan var, işte Kiler var, o var var. Yani onları çıkarsan da belli bir fark var. Aslında oradaki amaç tam rakam değil. Nereye paranın girdiği aslında. Devamlılığı tabii ki soru işareti ama şunu söylemek lazım. Yabancı eğer ciddi bir siyasi risk görmezse çok fazla çıkıp gitmeye meyilli bir grup değil. Ya burada sonuçta uzun vadeli bir Türkiye hikayesi satın alınıyor. Ama tabii ki siyasi bir işte bir problemdi ki daha önce işte hem Merkez Bankası'nda hem işte on dokuz Mart'ta gördük. O zaman da hiçbir şeye bakmadan sat-, satıp gidiyorlar. E, o yüzden hani o sorunun cevabı bence eğer bir şey olmazsa kalıcı olur gibi bir şey e, olduğunu düşünüyorum. Ama e, şeyi de bence iyi, e, iyi bir test oldu. Yani yabancı gerek var mı? E, bence var. Çünkü bu harekette de gördük. Yani hem fiyatlama mekanizmasının daha doğru işlemesi için li-, likidite ihtiyacından var. Hem de sonuçta Türkiye'nin algısının güzelleşmesi ve bir, bir yerden sonra yerlinin de belki katkı yapacağı bir ortamın başlaması için gerekli.
Ya çok güzel oldu yabancı giriş. Şöyle güzel oldu çünkü. Tabii ki işte Yaşar abiler parantezde bahsediyordu. Bir yerde fiyatlanacak ve aslında orayı zamanlamak imkansız diye ama yabancının gelişiyle beraber yani işte holdingler, bankalar, Akbank özellikle e, şimdi genele yayılmış bir tartışması var. E, genele yayılmış. Seninle konuştuk zaten program öncesinde. Yani BIST otuzdaki işte cuma kapanışlarına baktım. E, Sasa negatif getirdi burada. Nominalde, realde zaten negatif. Onun dışında Pegasus, Garanti Bankası ve Petkim'de yüzde yirminin altında. Ama bu da şöyle işte yüzde on yedi getiri var, yüzde on üç var, yüzde yirmi var. yüzde on dokuz var. yüzde yirminin altında dört hisse var BIST otuzda. İşte az önce bahsettiğin Kiler Holding'i çıkar, işte Destek Finans çıkar, e, Aselsan'ı çıkar. Yine çok çok iyi getiriler var.
Hı hı hı.
Yani burada işte Akbank yüzde otuz, Sabancı Holding, Koç Holding yüzde otuzlar, yüzde yirmi beşler.
Koç iştirakleri çok iyi bu arada.
E, Koç'un iş iştirakleri işte Fortas'tan son iki yıldır inanılmaz T L bazlı aynı yerdeydi. yüzde otuz üstü getirisi var. Yani burada genele yayılmış bir gerçekten bir yükseliş var. E bu da tabii ki yabancı sayesinde. Yani bu tek başına yerli olmazdı. Zaten biz yerli girişini sen bahsettin. E pandemi sonrası yerli giriş olduğunda X T Y dediğimiz işte BIST yüz dışı şirketler biraz daha yan tahta adı altındaki şirketlerdi. Şimdi BIST otuzun tabii ki fiyatlaması endeksin de doğru fiyatlamasını sağlıyor. E bu da T L bazlı zirveyi getiriyor bize.
Peki ben sana şey soruyorum. Mesela yanlara giriş bekler misin?
Yani zor bence şu an ama Orada da şöyle, e, şimdi finansallar gelmeye başladı.
Ben Öyle düşünüyorum.
Bence iyi finansallı veya gelecek beklentisi iyi olan yan tahtalar da direkt bence fiyatlanacak. Onu da görüyoruz. Sene başındaki programlarda da konuşmuştuk. Sağlık tarafında var. E, yine işte çimento tarafında. E, dolayısıyla burada biraz daha artık tabii ki endeks bence böyle gitmeye devam edebilir. Hani BIST otuz önderliğinde yabancı girişi böyle devam ederse. Çünkü o zaten yan tahtayı beğense de alamıyor.
Hı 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 hı.
E, hacim yok, likidite yok. Ama e, finansallar geldiğinde bence mevcut finansallar veya geleceğe dönük e, beklentiler herhangi bir iyimser bir tablo olduğunda bence yerli de orada harekete geçecektir. Dolayısıyla burada önemli olan e, momentumu kaybetmemek. E, o da yani biraz dinlene dinlene gitsek gitmemiz tabii ki iyi her zaman. E, ama geleceğe yönelik pozitif ivme devam ediyor. E tabii kurumların beklentileri de bu yönde revize olmaya başladı. E, geçen yayında da konuşmuştuk. Aracı kurumların beklentileri en çok galiba on dokuz binler şu an yirmi bin var.
yirmi bin vardı Anadolu Yatırım'ın galiba.
on beş binler vardı. Zaten oralara geldik artık. Onlar da revize edilecek. E, ama burada genele yayılmış bence artık yükseliş var. Telekom'da dahil yani buna.
Ben de senin gibi düşünüyorum bu arada. Yani çok fazla e, onunla ilgili soru aldığım için senin fikrini de merak ettim. Ben de bu arada yani şöyle yerli girişin çok ciddi bir yerli girişi beklemiyorsak ki ben hala beklemiyorum. Yani şöyle tabii ki borsanın yükselmesi onları harekete geçirebilir ama altın ve faiz buralardayken ben çok böyle herkesin oraları bırakıp bir anda borsaya koşacağını iki bin yirmi iki gibi düşünmüyorum. Ve öyle bir e, akış olmayacağı için henüz o yüzden çok fazla BIST yüz dışındansa hani buraların daha iyi kalabileceğini düşünüyorum. Bu arada BIST yüz dışında iyi performans gösteren şirket var.
Tabii ki.
Yani bunu hani şey demek değil, yani sizin elinizdeki iyi bir hisse vardır ve çok sağlam bir bilanço yapısı, çok iyi temelleri vardır, büyüme ve beklentileri iyidir.
Bizim portföyümüzde de var.
Hani birçok en iyi getiren BIST otuz şirketini de çok ciddi anlamda yenebilirsiniz. Ama genel anlamda sanki bu sene özelinde banka, holding veya işte daha büyük tarafları kalmak daha mantıklı gözüküyor ki zaten biz de yılbaşı programında buna dikkat çekmiştik. Yani holding tarafını konuşmamızın sebeplerinden biri de aslında buydu. Yani şu an çünkü holdingler tam yabancının alacağı sepetler aslında. İçinde bir sürü işte bankası var, işte otomotivi var, enerjisi var vesaire vesaire. O yüzden ben de senin gibi düşünüyorum.
Yılbaşı programına atıf yaptı. Yılbaşı programını şu an e, tekrar izleyenler pişman olabilir şey yani iyi anlamda e, gerçekleşti.
Evet.
E, tabii ki alameti fabrikası farikası bizde değil bunun. Genel her şey gidiyor ama en azından orada iyi gidenleri bulmak önemli. Yoksa hepsi gidiyor. Burada bence üzgün olan yatırımcı varsa ki onlar da üzülmesin. Bence hepsinin zamanı gelecek ama bizim yerli tarafta en azından sosyal medyada gördüğümüz gayrimenkul tarafında bir konsolidasyon vardı. İşte hani ağırlıklar eğer G Y O tarafındaysa en son baktığımda çok tatmin edici getiriler yoktu G Y O tarafında. Ama e, burada önemli olan çeşitlendirmek. BIST otuzda artık oyunda diyebiliriz.
Ya bu artık hani sosyal medyanın gücü müdür nedir? Gerçekten çok fazla G Y O yatırımcısı olduğunu düşünüyorum ben. Yani bana işte tweetlerin altına gelen mentionlar. Çok mesela alakasız bir konuda tweet atmışım. İşte kendi yok yok daha bile şey değil yani.
Şey, yurt dışı satılıyor. <laughs>
Daha hani yurt dışı falan değil. Yani borsa dışı, finans dışı bir tweet atmışım. İşte alakasız en iyi G Y O, işte altında bir şeyler olan G Y O'dur falan filan yazıyorlar böyle hani çok bambaşka bir konu mesela. O yüzden hani G Y O konusuna bence duyarlı şu anda yatırımcı dediğin gibi.
Burada da yine emlak konutu ön planda. O da yine işte yabancı tarafındaki akışlardan kaynaklanıyor.
İstersen haftanın en yoğun ve önemli gündemine geçelim. Enflasyon raporu. Burada yıl sonu tahminleri enflasyonda beklen, yani beklediğimiz gibi, beklenilen gibi on üç on dokuz aralığından yüzde on beşte yirmi bire revize edildi ki burada iki puanlık revize var. üç puan olur mu olmaz mı konuşulurdu genel piyasada. Bu iki puanlık revizenin de bir puan aslında işte bizim de geçen haftalarda konuştuğumuz yeni enflasyon hesaplaması, Eurostat hesaplamalarından hizmet enflasyon ağırlığının artmasından dolayı bir puan oradan zaten biz hiçbir şey yapmasak da gol yiyoruz deniyor. Diğer bir puan da yine hizmet enflasyonu. Burada gıda e, başı çekiyor zaten. E, bir puan da oradan geliyor. E, ben yorum yapayım, sana paslayayım. Sen daha detaylı zaten yorumlarsın. E, bence çok çok net bir şekilde bu on beş yirmi birde revize edilecek. Yani revize edilmemesi çok zor geliyor bana. E, bir de beklentileri zaten piyasada öyle gördü ki borsa dün Perşembe günü çok iyi fiyatladı. Bankalar yani tavana gitti hatta. E, holdingler dahil. E, güvercin bir e, mesaj algılandı. Burada çünkü piyasanın beklentisi Mart ayında ya işte Ocak yüksek geldi enflasyon. Şubat'ta da iki buçuk üç gelecek. Hemen Mart Nisan'da bu iş düzelmez. Mart'ta faiz indirimi gerçekleşmeyebilir mi? Fiyatlamaya biraz başlayacak gibiydik. Tahvil tarafında biz bunu gördük. Hı hı. Çünkü enflasyon açıklanana kadar oradaki faizler düşüyordu. Ama Perşembe günkü yayında e, biz şunu gördük. Mart ayında da ne olursa olsun yüz baz puanı tabii ki üstünde olmayacak. Bu artık net ama faiz indirimleri artmadan da olsa devam edecek. İkinci iyimser tarafta petrol tarafında şu an işte altmış beş yetmiş arası, yani altmış sekizler Brent petrol tarafında altmış bekleniyor, altmış dolar civarı. O da yine bizim enflasyonumuzu etkiliyor. Burada son olarak da kira tarafında yine düşüşler bekleniyor. Eğitim tarafında. Yani biraz beklentiler geleceğe yönelik, gıda dışında hep iyimser tarafta. Oradan böyle bir iki aylık gol yediğimiz takdirde zaten beklenti direkt revize edilmeli. Ama genel olarak piyasanın beğendiği bir toplantı oldu diyebiliriz.
Genel olarak iyimserler bu arada. Yani senin saydığın tekil sebepler haricinde de iyimserler. Yani e, her şeyin biraz iyi gitmesi gerekiyor ki bu biraz tabii can sıkıcı olan taraf bence.
Geçen sene gitti bu arada. Don olayı dışında mesela.
Geçen sene gitti. Geçen sene gitti. Hem mal enflasyonu iyi gitti hem enerji tarafı iyi gitti. Geçen sene iyiydi. Yani evet bir miktar gıda tarafında yine baskı gördük biz zirai dondan ötürü ama onun haricinde yani zirai donu bir kenara bırakırsan çok büyük bir şok görmedik. Ama bu sene hani her şeyin iyi gitmesini bekliyorlar. Brent'te düşüş bekliyorlar. İşte benzin fiyatlarına referans verdi Sayın Karahan. İşte gıda fiyatlarının Mart'tan itibaren Ramazan etkisi diyorlar. Ramazan etkisi çıktıktan sonra normalleşeceğini düşünüyorlar. Genel anlamda işte yine emtia tarafına normalleşme bekliyorlar falan. Böyle genel anlamda iyimser. Bu iyimserlik hani ne kadar hani para politikası için iyi bilmiyorum ama umarım dedikleri gibi olur. Yani Mart ve Nisan'da Kasım Aralık performansı bekliyorlar. Hani bu ne kadar gerçekçi görmeliyiz. Yani yüksek bir Ocak Şubat alacağız. Zaten Ocağı aldık. Ama hani o tarafta e, enflasyon seyri bence önemli olacak.
Burada bence en kritik taraf e, hani faiz adımlarına yönelikti. Yani işte büyüklüğüne kısa dönemde arttırmak için gerekli eşiğin bir miktar yüksek oldu. Yani yüz baz puanın üstüne pek çıkamayız gibi bir ifade vardı orada. Sanki yüzle devam edecekler gibi duruyor. Piyasa beğendi dediğin gibi, yani aslında e, tabii yabancının ilgisi daha fazla olduğu için yani yabancının daha herhalde beğendiği bir toplantı oldu. Belki yabancı yüzle devam etme konusuna daha sıcak bakıyor. Yani yüz elli, yüz elli, yüz elli değil de yüz daha kontrollü geliyor olabilir onlara.
Temkin olabilir, evet.
Yani ben mesela çok güvercin bulmadım. Yani sonuçta yüz baz puanı iniyorsun abi. Nesi güvercin bunun yani?
Aralık ayındaki beklentinin tam tersi aslında.
Tam tersi yani. O yüzden hani bir iki ben de öyle yorum gördüm ama aslında tam tersi. Faiz indirimlerin ölçüsünün küçüldüğü ve yabancının biraz daha satın aldığı bir hikaye bu. Ama yine de çok negatif bir fiyatlama olmadı. Hatta ne negatif, gayet pozitif fiyatlama oldu. Tabii enflasyon gelişmelerini izleyeceğiz.
Finansallar geliyor. Webinarda zaten siz Yunus'la e, bayağı bir detaylı şekilde konuşuyorsunuz. İzliyoruz ama en azından hani Koç Holding iştirakleri de e, Holding de e, finansallarını aldık. Biraz ona değinelim istedik bu hafta. Önümüzdeki haftalar yine konulara göre aralara serpiştiririz. Piyasa beklentisinin oldukça üzerinde. Yani dört buçuk milyar civarında beklenti var. yedi milyarlık beklenti geldi ki orada işte bankacılık tarafında aslında biraz daha negatif bir şey bekleniyordu. Orada da hani e, bilançoda yani kırılıma baktığımızda o kadar da negatif bir şey görmüyoruz.
Yani negatifliğin etkisi tabii azalıyor yıl, yıldan yıla.
A, tabii tabii. Aynen öyle. Aynen öyle. Ee, yine diğer iştirakler tarafında da işte otomotiv tarafı, enerji tarafı olsun. Beklentinin üzerinde finansallar aldık. Burada iştirakleri biraz değinip sana vereyim. Sen daha detaylı e, konuşacaksındır zaten. Burada otomotiv tarafına ben daha detaylı baktım. Gelecek beklentiler anlamında. Türk Traktörü de buraya katıyorum. Ee, burada Tofaş dışında aslında gelecek beklentilerine çok piyasayı tatmin eden beklentiler yok. Şu anki fiyatlama o beklentilerden bağımsız. İşte Ford Otosan'da da bunu görüyoruz. Ee, ama Tofaş tarafında hem marjlarda bir gelişme bekleniyor hem de ihracat tarafı. Son işte birleşmeden sonra daha böyle adetsel anlamda, hacimsel anlamda büyüme gözüküyor. Ford Otosan tarafı da artık Roman yetkisi baza girdi, büyüme gerçekleşti.
Hı hı.
Biraz daha karlılık önemli. E, araç başına F A O'ya baktım ben e, Euro bazında. Son çeyrekte gelişme var. E, geçtiğimiz yıllar yani iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört çok çok yüksek. E, tabii ki orası beklenmiyor ama en azından o düşüşün tamamlanıp en azından bir yerde e, stabilize olması önemli Ford Otosan tarafında. E, burada tabii ki Türk Traktör hem pazar küçülüyor hem gelecek beklentileri e, piyasayı tatmin etmeyecek şekilde. O yüzden otomotiv tarafında Tofaş öne çıkacak gibi gözüküyor bence iki bin on altı yılında ki aracı kurumlarda biraz orayı işaret ediyor. Onun dışında sen detaylı bilgileri verirsin zaten.
Aslında çok böyle yıldan yıla bariz düzelmeler yok dediğin gibi. Sen de zaten dikkat çektin. E, burada hani enflasyonun düşmesiyle birlikte Yapı Kredi'den e, gelen zararın bir miktar azalmasıyla birlikte hani daha iyi gözüküyor kar tarafı ama halen çok böyle hani sanayi kollarında e, Koç'un çok böyle iyileşme yok. Sanayide işte otomotiv bir miktar iyi.
Enerji fena değil. Yani zaten en iyi taraf Tüpraş tarafı.
Aynen.
Ama mesela beyaz eşya tarafı falan çok zayıf. Banka finans tarafı işte zaten enflasyon muhasebesi uygulandığı için oradan pek iyi bir tablo gözükmüyor e, holding finansallarında. Koç tarafında yani söylediğin her şeye katılıyorum. Burada hani odaklanılması gereken yer mevcut iştirak yapısından ziyade bundan sonra ne yapacakları olacak. Çünkü Koç ciddi bir nakit var bilançoda, görmüşsündür ve onun nereye konsolide edileceği merak ediliyor. Yani mesela toplantılarda hani çok böyle soru soruluyor. Ben de bir kere sormuştum. Ya aslında bu senaryoda buyback, yani geri alım çok mantıklı olabilir Koç'ta. Çünkü ciddi bir net aktif değer iskontosu var. Onunla ilgili de bir şey yazdım. Belki onu görmüşsündür. Ya tarihi yani yüksek yerlerinde iskonto ve bunun hani daraltacak işte bir takım sebeplere ihtiyaç var. İşte bu yabancı ilgisi olabilir, makro normalleşme olabilir ki şu an aslında bir miktar var o. Ama şirket bunu kendi kendine de yapabilir. Daha yüksek verimli temettü verirsen, daha çok e, geri alım yaparsan o değer fiyat makası daralır. Ama benim anladığım kadarıyla yani analiz toplantılarında falan da hani satır aralarında okuduğum Koç bir yere girecek. Yani Koç bir yatırım yapacak. Bununla ilgili çok ciddi çalışmalar yapıyorlar ama nereye o sermaye aloke edilecek orası bence kritik. Çünkü Koç'u en çok zorlayan şey birkaç yıldır farkındasındır. Çin'le rekabet eden işleri var. Yani beyaz eşya, otomotiv bunlar tam Çin'e Çin'e çok e, etkileniyor ve eski performansları gelmiyor orada. Yani otomotivde eski o işte şaşalı dönem yok. Beyaz eşya zaten kaç yıldır kan kaybediyor. Konuşuyoruz seninle de.
Ki kaybedecek, kaybetmeye devam edecek yani.
Kaybedecekti muhtemelen. O yüzden yani o Çin'e bağımlı olan portföyünü bir miktar hani oranın dışına çıkarmaya çalışıyorlar. O anlamda hani izlenmesi gereken bir e, şirket bence. Ben yılbaşı programında hani holdingleri sadece, sadece Sabancı özelinde değil ya Koç ve Doğan söyleme sebebim de oydu.
Aynen.
Çünkü onlarda da yani Doğan'da da bence başka bir hikaye var. Belki onu bilahare konuşuruz başka bir yayında. O yüzden hani e, hem iştirakleri konuşmak amacıyla hem de hani büyük bir e, holding. O yüzden haftalık sohbetlerde yer vermek istedik.
Ağzına sağlık. Burada zaten yani Fortos'tan senin bahsettiğin şeyleri faaliyet raporunda da yazmıştı.
Senin de hocam.
İşte elektrikli araç payı yüzde beşten yüzde on beşe çıkıyor. Kâr edemiyoruz diyor yani. Kârlılık üzerindeki baskı. E, yurt içi çok karlı biliyorsun. Yani araç e, otomotiv pazarında yurt içi satışları artık eskisi gibi artmayacak. E, ki o son kredi kartındaki aslında etkili ikinci el pazarını etkileyecek ama o da çok çok az da olsa etkileyecek. Burada sana son şeyi soracağım programı kapatmadan. Şimdi hep Sabancı Holding, Koç Holding bakıldığında Koç Holding daha çok sevilen yatırımcı tarafından da e, bizim bildiğimiz iştirakler anlamında da. Çünkü Sabancı Holding'de Akbank var, bankacılık yatırım yapmayan ya yüksek, ağırlığı çok yüksek.
Yüksekti orada ağırlığı, evet.
Burada ama sanki geleceğe yönelik beklentilerde, planlamada Sabancı Holding'in iletişimi, işte enerji tarafındaki yani dağıtım tarafındaki halka arz süreci, yurt dışı taraftaki satın almalar, işte çimento tarafındaki sanki biraz daha böyle planlı, somut gidiyor.
Hı hı.
Hani Koç Holding bence biraz burada geride kalmış diye düşünüyorum ben. Sen, senin fikrini merak ettim burada.
Aslında yapıyorlar yani iletişim konusunda kötü değiller ama Sabancı kadar işte geleceğe yönelik işte iki bin otuza dair bir net aktif değer projeksiyonu. Yani geleceğe dair çok böyle hani projeksiyon vermekte daha muhafazakarlar aslında. Yani yoksa onlar da onların da sunumları çok iyi, işte ko-, e, analiz toplantıları yapıyorlar, onları yayınlıyorlar ama Sabancı'nın daha hani somut bir şekilde ben iki bin otuzda işte atıyorum on milyar dolar net aktif değere ulaşacağım deyip daha böyle hani somut şeyler söylüyor.
Tabii. Evet.
Orada portföyü optimize etme isteği daha bariz bence. Yani e, Koç'ta biraz bunları hani satır aralarını anlamaya çalışıyor ama Sabancı, Sabancı bunu kendi söylüyor. Diyor ki yani ben portföyümden çok aşırı memnun değilim.
Burayı satacağım, burayı alacağım.
Çünkü bankaya çok ekspozeyim, enerjiye çok ekspozeyim. Biraz işte perakendeden rahatsızım, marjları düşük falan diye bunları bence daha iyi anlatıyor. O anlamda sana katılıyorum. Bence piyasada onu seviyor bu arada. Yani mesela Koç'la ilgili şey yazdıktan sonra millet hani Sabancı daha iyi falan demeye başladı ki aslında eskiden beri biz Koç'un daha böyle hani şeffaf olması, pandemi sonrası aynen işte Koç şirketleri çok sevilirdi.
Evet. Özellikle pandemi sonrası.
O yüzden ama katılıyorum kısmen sana.
Ağzına sağlık.
Senin de hocam.
Önümüzdeki hafta tekrardan görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen. İyi hafta sonları.
Görüşmek üzere.